Selamlar herkese, Minecraft Hardcore'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki videoda bir videoda on üç tane farm yapmıştık bildiğiniz gibi. Bu videoda ne yapacağımıza geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'dan da takip ederseniz güzel olacak diyeceğim ama benim bu videoyu çektiğim tarihte Instagram kapatıldı. O yüzden açıldıysa eğer takip edin. Ayrıca bir önceki videonun en güzel yorumlarını şu yukarıda görüyorsunuz şu anda. Siz de eğer yorumunuz çıksın istiyorsanız bu videoya yorum yapmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Şimdi geçen videodan sonra buradaki farmları bu ilde uyduracağımı söylemiştim ve yaptım da. Şu birazcık fazla kötü oldu. Buna laf edebilirsiniz, buna bir şey demiyorum. Ama bunlar güzel oldu diye düşünüyorum. Şimdi size birikenleri de göstereyim. Burada ne kadar süre A F K kaldığımı saymadım ama fazla uzun sürmedi. Bu kadar birikmiş, gayet güzel. Bambunun fazla olması da normal bu arada. Bambular daha hızlı yetişiyor. Karpuz kabağa bakalım. Burası da gayet güzel birikmiş. Lavdan zaten kendimiz gidip alıyoruz. Bir tek şuraya. Gerçi burada bunları bir tek şey yaptım. Ölene kadar çiftleştirdim. Yani her çiftleştirmemde ölecekler bunlar daha. Şu an daha çiftleştirmediğim için böyle kaldılar. Demir golem farmını aşırı merak ediyorum. Bir de kaktüs farmına bakacağım. Köylü farmına iki üç köylü falan vardır herhalde, bilmiyorum. Bakıyoruz. Oy. Bayağı iyi lan. Buradaki gülleri bir kısmını yaktım. Yakmam da gerekli ayrıca yani. Bir de buna bakalım. Bu da güzel lan. Şuradaki Creeper'ı öldüreyim, sonra bize dert açmasın. Ha bir de video arkasında bir anda şimşek çaktı ve iskelet atların o olduğu şeyler geldi. Korolar geldi. İskeletler geldi işte. Onları öldürdüm. Atları sahiplendim. Dursunlar orada. Şimdi bu bölümde ilk başta bir gidip Dragon'u kesmek istiyorum. Sonrasına da o zaman karar veririz artık. Bir bakalım nelerimiz var. Blaze çubuğumuz var. Ender incimiz var mı? Ha, o yok. O zaman gidelim birazcık piglinlerle takas yapalım. Birazcık dolaşıyordum ama hiç piglin bulamadım. Bir tek burada var. Burada da bir tane var abicim. Öyle bir şey yani. Senin dostluğun yok mu ya? Ne kadar yalnız bir insansın. Harbiden de yok dostu. Çok garip. Ne attın? Ateş topu atmış ya. Neyse gel sen. Şurada seninle güzel bir ticaret yapalım. Tamam, sen orada ticaretini yap, ben de böyle bekleyeyim.
Evet, neler attı bir merak ettim, bir bakalım hemen. Sen al altınlarını ya, çalmadık. dört tane Ender incisi ne kardeşim? Yani saçma. Neyse, ok atmış biraz, iyi. Gerçi okumuz çok var bizim, farmımız var. Oo, çok bereketsizsin sen. Biraz daha bekleyelim bakalım. Tamam, yeter diye umut ediyorum. Takımı çek falan aldık. Rose iki geldi. Oo, on altı oldu lan Ender incimiz. Bir de bütün hepsini bitirmiş. Öl bakalım. Bu kaç? Rose üç. Ya demir bot giymem de. Rose iki atmış. Onu basarım şeyime, zırhıma. Hadi eve gidelim. Evet dostlar, buradan sonrasında böyle mikrofonumun kablolarını ayarlamayı unuttuğum için mikrofonum birazcık cızırtı yapmış. Bu şekilde videoyu izlemenizi istemediğim için birazcık hızlandırdım. Eğer ki sahneyi atlamak istiyorsanız ekranda görünen saniyeye gidebilirsiniz. İyi seyirler. Ayrıca dostlar bir şey daha söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi bir yan kanalım var. O yan kanalda Kadir'le beraber Chained Together'a başladık. Çok güzel videolar oldu. Çok eğlenceli. Aşırı gülme krizine girdiğimiz videolar. Açıklama kısmında linki var. İsterseniz bir göz atın derim. Şimdi şu Ender Chest'ten birazcık shulker kabuğu aldım. Örsü de yerine bırakalım şimdi. Şöyle. Şimdi birkaç tane shulker yapalım. on üç tane yaptık. Hadi bakalım. Birkaç tane shulker'ımı boyadım. Şunlara boya yetmedi. Bu da totem shulker olacağı için sarı yaptım. Diğerleri de şu anlık boş yani. Da şunlar kullanıldığı için böyle koysun. Şöyle. Şimdi bir de artı olarak bu videoda sandık yeri yapacağım. Çünkü depolamamız aşırı kötü. Baksanıza şuraya. Sandık yetmiyor yani. Bu sebepten dolayı bir sandık odası yapabileceğim bir yer seçeyim ilk başta. Dostlar şuradaki daha çok pürüzsüz ve güzel. Bu yüzden bu o ağacı komple keseceğim. O alttaki podzol kısımlarını da normal düzelteceğim. Toprak yapacağım. Ondan sonra o dağı yaparız. Evet, bu düzleme işlemini tamamladım. Şimdi o zaman replay kaydıyla şuraya güzel bir build yapayım ya.
Evet, sonu bekle, dur uyuyacağım. Uyumam gerekiyor. Evet, sonunda bu mega sayılabilecek bir sandık yeri bitti. Çok fazla sandık var. Şimdi bir, beş, beş, yirmi beş, iki ile çarptık elli. Sadece burada elli adet sandık kullandım. Yani toplamda yirmi beş çift sandık yapıyor. yirmi beşten hesaplayalım. yirmi beş, elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz tane, üç yüz tane çiftli sandık var. Yani bu da altı yüz tane normal sandık yapıyor. Çok fazla sandık kullandım. Odun kırmaktan zaten ciğerim soldu. Burada da son, en sonunda da fırın yerleri yaptım. Buraya da değerli madenleri koyacağız. Şöyle F üç B yapayım. Eşya çerçeveleriyle nerelere koyacağım görün yani. Buralarda kategorileri belirleyeceğim. Öyle koyacağım. İsterseniz bir evden malzemeleri buraya shulker'larla taşıyayım. Ben bir de envanterimi boşaltsam süper olacak. Evet, şu an evdeki bütün gerekli şeyleri şuradaki shulker'lara doldurdum. Bunları taşıyacağım. Ayrıca bu evdeki sandıkları da kıracağım ve hiç gerek kalmadı yani. Bundan sonra evde çok kullanacağımızı sanmıyorum. Burası bizim yeni malikanemiz. Tam olarak eşya doldurma işlemimiz bitti. Hepsini sırayla saymayacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Oradan sonra şuralar var. Burası var. Burası var ve burası var. Artan sandık çok fazla var. Hepsi de bu seri uzun bir seri olacağı için hepsi elinde sonunda dolar. Güzel oldu ya. Güzel, sevdim ben burayı. Evet, bu videoyu editlerken fark ettim. Ben o end kısmını falan hesaba katmıştım. Ancak işte mikrofonda sorunlar olduğu için mal gibi kaldım ortada. yedi dakika videoda atmak istemiyorum kanala yani. Yapacak bir şey yok. Bu yüzden bir şeyler daha yapmam gerekiyor benim. Ve ne yapacağımı gram bilmediğim için yani şu kadar bile bilmiyorum yani. End'e gidip biraz daha keşif yapacağım. Abi niye yani? Bir insan neden mikrofonunu hiçbir zaman kontrol etmez ki? Ben normalde her zaman O B S'te mikrofonumu kontrol ediyorum ama o gün niyeyse kontrol etmeyesim gelmiş. Mikrofonu kontrol edeceksin abi. Yan ekrana bakacaksın, mikrofona bakacaksın yani. Eğer mikrofonda cızırtı olursa zaten oradan görürsün. Ne kadar saçma bir mantığım var benim ya. Ben niye böyle bir şey yapmışım ya? Gerçekten videoda boşuna uğraş ya. Boşuna emek sarf etmişim ya. Neyse. Öncekinde bu taraflara doğru gitmiştim. Bu sefer böylemesine tamamen uçacağım. Ender Chest'im yanımda. Shulker'ımdan havai fişek falan alırım. Tek yapacağım şey uçmak olacak. Birazcık dolaşmak istiyorum ya.
Evet, burada bir entity buldum bile. Ne kadar istemesem de biraz daha shulker kasmış oluruz ya. Kötü yanından bakmayalım. Vazgeçtim şu an. İstiyorum. Hadi bakalım. Ama tık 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 edit yapmayacağım size. Çünkü editte yoruldum birazcık, üşendim. Videodan çıkmadığınız takdirde shulker kestiğim yerlerin çoğunu göreceksiniz. Yani konuşacağım burada. Hiç öyle müzik dinleyemem de zaten. Evet, alışık olmadığınız bir Tolga'yı görüyorsunuz ama gerçekten sinirlendim yani. End'de o kadar şey yaptıktan sonra o hepsinin böyle boşa gidişi falan gerçekten üzüyor yani. Bütün video çekme emeğimin içinden geçiyor. İsteğimin de içinden geçiyor ayrıca. Bir de bunlar nereden atıyor, ben beynim yandı. Vurma artık, vurma. Bak ya uçuyorum yine ya. Oy elmas, kürek, kask falan bir şeyler. Ya bana bir vurmayın ya, vuracağım şimdi. Şu düşenleri alayım. Tamam, bu End City bu kadardı. Biraz daha dolaşalım bakalım. Evet, bir End City daha bulduk ve bunda kanat var. Hatta ilk başta kanadı alayım. Kafamızı aldık. Şuradaki shulker'ı keseyim. İksirleri de hadi alayım ya. Üf. Ya bu da gitti ya. Bu boş. Bu çizme güzel. Bir elitramız fazladan oldu. Ölürsek diyeceğim de ölürsek zaten seri bitiyor. Çok garip yani. Şu an bu elitraları neden topladığım hakkında bile hiçbir fikrim yok. Normalde hardcore dediğin bir tane elitra bile yeter sana. Çünkü ölmemen gerekiyor zaten. Neyse, loot yapıyoruz ya. Fark etmez. Zaten elinde sonunda Kadirler falan gelecekler sunucuya. Kadir ya da Basri falan. Onlara veririz yani, ne olacak? Fazladan elitramızın bulunması zarar değil. Gene bildirim geldi bak. Evet, bildirim sesim bu şarkı. Ne olmuş yani? Kanka artık bir atmasan da, artık bir atmasan da öldürsem seni. Bu ne oğlum? Kaç kişi atıyor bana? Burada niye bir tane daha var anlamadım ki. Neyse. Oğlum bunlar birbirine vurdukça bir de çoğalıyorlar. Kanser olacağım. Bak bir tane daha vurdu, bir tane daha çoğaldı. Diğeri nerede? Orada da ona hiç uğraşamam, ben gidiyorum. Şimdi burada da bir tane var, evet. Seni de bir öldüreyim. Abi ışınlanmaktan vazgeçmiyorlar. Her zamanki gibi. Vur bana. Kanka niye vurmadın ama? Neyse. Tamam, bu da bitti. Şurada sadece shulker var. Loot yok. Gerçi şurada loot olabilir, bekle. Loot var mı lan burada? Evet, burada var. Üf, illa öldüreceğim sizi ya. Bir de en kısa zamanda bir totem farmı lazım. Sol elim boş hissediyorum. Çok kötü. Senden de çizme çıktı. Şu Ender Chest'i de alacağım. İnebilirsem alacağım yani. Beyler inebilirsem. İnebilirsem diyorum hala. seksen tane gelmeye devam ediyor. Bir dakika beyler. Seni aldım. Tamam. Hatta eğri de alayım. Tamam, gidebilirim. Ya da şalkırları kessem mi? Keseyim keseyim tamam. Karar seviyem vallahi şu an. Aga, video uzun olmadı, o yüzden sizi kul-, öldürmek zorundayım. Normalde yanınıza bile uğramayacaktım ama başka şurada da loot var. Ve burada deli gibi shulker var. İlk başta şunları bir alalım.
Niye sadece çizme çıkıp duruyor lan? Neyse burayı da bir bitirme vakti. Aga ben bir de bu şalkırlar kadar otizmli bir karakter görmedim ya. Abicim ışınlanma yeteneğiniz var. Niye öyle entity'lerde takılıp kalıyorsunuz ki? Enderman'lere bakın. Birazcık feyz alın kardeşim. Boyut boyut dolaşıyor adamlar. üç boyutun üçünde de varlar. Yani siz de onlar gibi olup böyle gitseniz ne olur? Şu an normalde kayıt durmuş bir şekilde öldürüp öldürüp duracaktım. Ama amacım buralara gelmek değil, amacım şeyi uzatmak, videoyu uzatmak. O yüzden maalesef konuşmam gerekiyor. Bir şeyler anlatmam gerekiyor sizlere. Instagram'da kapandı zaten, V P N telefonda full açık kalıyor. Tüm veriler falan kalmadı, veri falan. Neyim varsa alındı. Oğlum bu nasıl bir diziş lan? Sanki ben koymuşum gibi duruyor. Tamam, buranın daha yukarısında bir tek şu şalkır kaldı. Bir de şurada bir yerde şalkır var. Ona da gitmeye gerek yok. Bunu da keselim. Kaç? on üç dakika olmuş. Ben buradan kaç dakika çıkarırım acaba? üç dakika çıkarmış olduğum zaman on dakikayı geçmiş oluyor. O yüzden yeter. Eve dönüyorum. Hadi bakalım. Baba. Şimdi zaten neyin nereye olduğunu ezberledim. Siz buraya. Eğer buraya. Ejder kafası buraya. İksirler buraya. Elmas şuraya. Elitra da burada. Shulker kabukları şuraya. Ayrıca purpur blokları da şurada end kısmına. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Ben size like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Make it alone. I know that I can't take no more. It ain't no lie. I wanna see you out that door, baby. Bye, bye, bye. Bye, bye. Don't wanna be a fool for you. Just another player in your game for two. You may hate me, but it ain't no lie, baby. Bye, bye, bye.